Evet değerli öğretmen arkadaşlarım, dün birden kırka kadar sorularımızı yapmıştık. Bugün kırk ile yetmiş arası, kırk bir ile yetmiş arası sorularımıza devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Sternberg ve Zang tarafından ortaya konulan bu kuram özel yeteneğin ortaya çıkması için bazı ölçütlerden bahseder. Onlara göre birini özel yetenekli olarak tanımlamak için şu beş ölçüt karşılanmalıdır. Mükemmellik, nadirlik, kanıt, üretkenlik ve değer. Hakkında bilgi verilen özel yetenek kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Üçlü halka kuramı, B. Beşgen kuramı, C. Bulanık kuram, D. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı, E. Çoklu faktör kuramı. Evet, doğru cevabımız beşgen kuramı olacak. kırk ikinci sorumuz. Özel yeteneklerin karakteristik özelliklerini belli listelere sığdırmak çok doğru olmayabilir. Ancak özellikle çocuklarda yaygın olarak görülen özellikleri bilmek, özel yetenek potansiyeli taşıyanları belirlemede yardımcı olabilir. Ayşe'nin aşağıdaki hangi özelliği özel yetenekli çocuk özelliğiyle çelişir diye soruyor. A. Dil gelişimi akranlarına göre erken ve ileri düzeydedir. B. Kendiliğinden erken okumayı öğrenmiştir. C. Asenkronize gelişim göstermiştir. D. Mantık ve muhakeme gibi becerilerde geç ve yavaş gelişim göstermiştir. E. Meraklıdır ve çok soru sormaktadır. Doğru cevabımız D şıkkında bulunan mantık ve muhakeme gibi becerilerde geç ve yavaş gelişim göstermiştir olmalı. kırk üçüncü sorumuz. Araştırma probleminin doğru şekilde tanımlanabilmesi için detaylı bir alan yazın taramasına ihtiyaç vardır. Alan yazın taraması araştırma problemini sınıflandırmaya yardımcı olur. Araştırmanın önemini belirlemeye, yöntemin geliştirilmesine katkı sağlar. Yapılacak araştırmanın sonuçlarının yorumlanmasına yardımcı olur. Alan yazın taraması sürecinde temel amaç mümkün olduğunca birincil kaynaklara ulaşmaktır. Buna göre alan yazın taramasına dair aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Araştırma problemini sınırlandırır. B. Araştırmanın önemini ortaya koyar. C. Araştırmanın toplum için faydalı olmasını sağlar. D. Araştırmanın sonuçlarını yorumlamaya katkı sunar. E. Araştırma yöntemini geliştirir. Doğru cevabımız C şıkkında bulunan araştırmanın toplum için faydalı olmasını sağlar.
Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Creswell araştırmacıların özellikle veri toplama sürecinde etik kaygıları üst düzeyde tuttuklarını, oysa araştırma sürecinin ilk adımında henüz tasarı aşamasındayken başlayıp tamamlanması ve yayınlanmasına kadar geçen tüm süreçlerde etiği akıldan ve vicdandan çıkartmamak gerektiğini dile getirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapıldığında araştırma etiğinin ihlal edildiği söylenebilir? A. Araştırmanın olmayan verilerini uydurmamak. B. Sonuçları ve materyalleri değiştirip çarpıtmamak. C. Başkasının ürünlerine atıf yapmadan kullanmak. D. Aynı çalışmayı başka yerlerde yayımlamam, yayımlamamak. E. Araştırma desteğini belirtmek. kırk altıncı sorumuzun doğru cevabı C şıkkında bulunan başkasının ürünlerini atıf yapmadan kullanmak olmalı. Yeni sorumuz, Hatice öğretmen yaptığı araştırmada örneklemini oyun bağımlılığı yüksek olan ve oyun oynamayan veya oyun bağımlılığı olmayan öğrencileri tercih ederek problemle ilgili örneklemini birbirlerine aykırı, uç, durum veya örneklerden oluşturmak istemiş ve tercihini uçlardan sadece birinden yana kullanmış. Böylece oyun bağımlılığı yüksek olan öğrencileri seçmiştir. Buna göre Hatice öğretmenin aşağıdaki hangi örnekleme yöntemini tercih etmiştir? A. Sistematik örnekleme. B. Uygun örnekleme. C. Benzeşik örnekleme. D. Aykırı örnekleme. E. Basit seçkisiz örnekleme. Doğru cevabımız D şıkkında bulunan aykırı örnekleme olmalı. Eski Türk Edebiyatı'nda yüksek lisans yapan Eyüp Hoca, tez yazım aşamasında yazım kurallarında A P A altının atıf stilini kullanmaktadır. Eyüp Hoca aşağıdakilerden hangisini yaptığında A P A altının atıf stillerini ihlal etmiş sayılır? A. Her bir sayfanın üst, alt, sağ ve solunda iki nokta elli dört santim boşluk bırakmıştır. B. Satır aralığı özelliklerini bir buçuk olarak düzenlemiştir. C. Yazılarını iki yana yaslamış ve kelimeleri satır sonunda bölmemiştir. D. Rakam olarak kullanılan sıfır ile harf olan O'yu birbirinin yerine kullanmıştır. E. Sayfa numarasını sağ alt köşeye yerleştirmiştir. Evet, ihlal e, rakam olarak kullanılan sıfır ile harf olan O'yu birbirinin yerine kullanmıştır. D şıkkı olmalı.
Yeni soruna, yeni sorumuz görüngübilim çalışmalar olarak da tanınır. Bireysel deneyimler evrensel nitelikte açıklanmaya çalışılır. Mutluluk, yaşlanma, katlanma, küresel salgınla mücadele gibi. Yukarıda özellikleri anlatılan nitel araştırma türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Fenomenolojik araştırmalar. B. Etnografi araştırmaları. C. Anlatı araştırmaları. D. Deneysel araştırmalar. E. Tarama araştırmaları. Doğru cevabımız A. Fenomenolojik araştırmalar olmalı. Yeni sorumuz, raporlaştırmada alan yazın taraması sürecinde ulaşılan ve çalışmada kullanılan kaynakların hem metin içinde gösterilmesi hem de metin içinde kullanılan kaynakların tam künyelerini gösterir bir kaynak listesi sunulması gerekir. Bu araştırmacının en temel sorumluluğudur. Aşağıdakilerden hangisi metin içinde kaynak gösterimine örnektir? A. Karasar bin dokuz yüz doksan dokuz şeklinde belirtilmelidir. B. Karasar N. bin dokuz yüz doksan dokuz Bilimsel Araştırma Yöntemi, Ankara Nobel Yayın Dağıtım. C. Şimşek N. ve Kılıç E. Parantez içinde iki bin dört Davranışçı Öğrenme Kuramları, A. Ataman Gelişim ve Öğrenme, sayfa iki yüz doksan yedi üç yüz on beş, Ankara Gündüz Eğitim ve Yayıncılık. D. Kılıç Çakmak E. Parantez içinde iki bin yedi Arayüz Tasarımında Yeni Bir Yaklaşım, Paralel Öğretim Tasarımı, Gazi Üniversitesi, Gazi Eğitim Fakültesi Dergisi yirmi yediye bir yirmi iki. Kılıç virgül E nokta iki bin Araştırmaların Önemi, w w w nokta gazi nokta edu nokta t r e-kılıç adresinden alınmıştır. kırk sekizin doğru cevabı A şıkkı Karasar parantez içinde bin dokuz yüz doksan dokuz şeklinde belirtilmelidir. Yeni sorumuz, girişimci toplumun istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için kaynakları bir araya getiren, bu ihtiyaçları yerine getirirken risk alan, yeni bir ürün veya hizmet üreten kişidir. Türk Dil Kurumu'na göre girişim, bir işi yapmak için harekete geçme, girişimci, ticaret, endüstri ve benzeri alanlarda sermaye koyarak girişimde bulunan kimseyi ifade eder. Buna göre girişimciliğe dair aşağıdaki hangi yargı doğru değildir? A. Girişimcilikte risk söz konusudur. B. Toplumun istek ve ihtiyaçları karşılanır. C. Girişimcilik mutlak kazançla sonuçlanır. D. Kaynakları bir araya getirme işidir. E. Yeni ürün veya hizmet üretir. Doğru cevabımız C şıkkında girişimcilik mutlak kazançla sonuçlanır.
Yeni sorumuz, kapsayıcı eğitim her bir öğrencinin kendi öğrenme ve gelişim özellikleri, ilgi ve gereksinimleri doğrultusunda eğitime erişimini, eğitim ortamlarına katılımını ve bu doğrultuda onlarla ilgili profesyonellerin desteklenmesine yönelik süreçleri gerektiren bir anlayıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı anlayışın dışında kalır? A. Tüm çocukların özelliklerine dikkate alarak eğitimde eşit erişime yöneliktir. B. Eğitim ortamları çocukların özelliklerine göre yapısal bir ve işlevsel olarak düzenlenir. C. Tüm çocukların gelişimsel özellikleri ve gereksinimlerine göre uyarlamalar yapılır. D. Çeşitlilik esastır ve bireysel farklar olağan karşılanarak ayırıcı özellik şeklinde vurgulanmaz. E. Özel çocukların okul aidiyeti katılımı için gerekli tedbirler alınır. Bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkında bulunan özel çocukların okul aidiyeti katılımı için gerekli tedbirler alınır olmalı. Yeni sorumuz, yukarıda özellikleri verilen ve özgün bir ürün veya hizmet yaratmak için yürütülen geçici bir girişim olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Geçicidir, zira tanımlanmış bir başlangıç ve bitişi vardır. Faaliyetlerinin yürütülmesi için insan gücüne, kaynağa ve ekipmana ihtiyaç vardır. Elde edilen değer sadece bir kere yaratılır. Rutin yapılan işlerden farklı olması gerekir. A. Plan, B. Proje, C. Program, D. Yöntem, E. Sistem. Doğru cevabımız B şıkkında bulunan projedir. Kapsayıcı eğitim, çeşitlilik, katılım, aidiyet, adalet ve hak temelli yaklaşım üzerinde şekillenen bir anlayıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çeşitlilikle ilgilidir? A. Bütün farklılıkları olduğu gibi kabul etmek ve sosyal dışlamayı ortadan kaldırmaktır. B. Tüm çocukların aynı eğitim ortamında bulunmasının yanı sıra çeşitli uyarlamalara da yer verilerek öğrenme süreçlerine katılımı sağlamaktır. C. Çocukların kendilerini o eğitim ortamına ait hissedebilecekleri bir kapsayıcı kültürü oluşturmaktır. D. Tüm üyeleri aynı hak ve sorumlulukla sahiptir. E. Adalet temelinde tüm öğrencilerin benzer şekilde yararlanma fırsatına sahip olduğu bir ortam sağlamaktır. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkında bulunan bütün farklılıkları olduğu gibi kabul etmek ve sosyal dışlamayı ortadan kaldırmaktır. TÜBİTAK bilim ve topluluk desteklerinden hangisine öğretmenler sadece katılımcı olarak katılabilir? dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı, dört bin dört Doğa Eğitimini ve Bilim Okulları, dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarları Destekleme Programı, dört bin sekiz Özel Gereksinimli Bireylere Yönelik K T U.
iki bin yirmi dört B Ortaokul Öğrencileri Araştırma Proje Yarışması. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkında bulunan dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı olmalı. Yukarıda özellikleri verilen ve kapsayıcı eğitime yönelik uluslararası ilk düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? Kendisinden sonra gelen pek çok düzenlemeye temel oluşturmuştur. Eğitimle diğer hizmetlerde temel haklara ve özgürlüklere yönelik bakış açısı sağlanmıştır. Ülkemizde yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile resmi gazetede yayınlanmıştır. A. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. B. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. C. UNESCO Eğitimde Ayrımcılığa Karşı Sözleşme. D. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme. E. Birleşmiş Milletler Zihinsel Engelli Bireylerin Hakları Bildirisi. Doğru cevabımız A şıkkı Birle-, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi olmalı. Aşağıdakilerden hangisi özellikleri anlatılan fikri mülkiyet haklarına sa-, kapsamında değildir? Tescil edilmesine gerek yoktur. Eser olma niteliği, estetik kaygısı vardır. Telif hakları vardır. Kişiye, kuruluşa ait fikir ürünüdür. A. İlim ve edebiyat eserleri. B. Musiki eserleri. C. Güzel sanatlar eserleri. D. Coğrafi işaret. E. Teknik çizimler. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkında bulunan coğrafi işaretler olmalı. elli altıncı sorumuz. Kapsayıcı eğitim anlayışının net olarak anlaşılabilmesi ve uygulanmaya aktarılabilmesi bileşenlerinin anlaşılmasına bağlıdır. Kapsayıcı eğitim, erişim, katılım ve destek olmak üzere üç bileşende şekillenir. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin destek bileşeni ile ilgilidir? A. Fiziksel engellerden arındırılarak sınıfın her noktasının tüm çocuklar tarafından kullanılabilir olması. B. Öğrenmeyi desteklemeye yönelik çeşitli türde etkinliklere izin veren şekilde sınıf ortamının düzenlenmesi. C. Sınıftaki tüm materyallerin çocuklar tarafından bireysel gereksinimleri temelinde kullanılabiliyor olması. D. Her bir çocuk için aidiyet duygusunu teşvik etmeye yönelik çeşitli öğretim ve müdahale yaklaşımlarının kullanılması. E. Okullarda çalışan profesyonellerin mesleki gelişimi, organizasyon yapıları gibi sistem düzeyinde altyapının oluşturulması. Bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkında bulunan okullarda çalışan profesyonellerin mesleki gelişimi, organizasyon yapıları gibi sistem düzeyinde altyapısının oluşturulması.
Lillian Katz, bir öğretmen tüm sınıfa aynı anda bir şeyi öğretmeye çalıştığında büyük ihtimalle çocukların üçte biri bunu zaten biliyor, çocukların üçte biri anlıyor ve kalan üçte biri anlamıyor olabilir. Yani çocukların üçte ikisi zamanlarını boşa geçiriyor demiştir. Yukarıdaki ifadelere göre kapsayıcı eğitim ortamında neyin önemine vurgu yapılmıştır? A. Öğrencilerin çeşitliliğine, B. İçeriklerin düzenlenmesine, C. Öğrencilerin öğrenmelerine, D. Öğretmenin önemine, E. Öğrenme hızlarına. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı, içeriklerin düzenlenmesine olmalı. Sınıflarda gereksinimleri, özellikleri, ilgi alanları, kendilerini ifade etmeleri bakımından çok çeşitli bilgi ve beceriler düzeyinde olan öğrenciler vardır. Her öğrenci aynı içeriği aynı şekilde öğrenemeyebilir. Bu nedenle bazı öğretimsel uyarlamalara ihtiyaç duyulabilir. Aşağıdakilerden hangisi öğretimin uyguladığı sınıflar için doğru bir ifadedir? Öğretim öğrenci merkezlidir. B. Farklı gruplama formatları vardır. C. Öğretmen daha çok orta seviyedeki öğrencilere göre öğretim yapar. D. Öğretim birden fazla yolla sağlanır. E. Öğretmen birkaç ödev seçeneği sunar. Doğru cevap C seçeneğinde bulunan öğretmen daha çok orta seviyedeki öğrencilere göre eğitim yapar olmalı. Yeni sorumuz, kapsayıcı eğitimin ortamları çeşitli öğrenme ve gelişim gereksinimleri olan öğrencilerin yer aldığı ortamlardır. Bu ortamlardaki öğrenme süreçlerinin erişebilir olmasına yönelik öğrenme için evrensel tasarım ilkeleri ve farklılaştırılmış öğretim kavramlarının ilkeleri uygulanmaya yönelik öneriler sunmaktadır. Çoklu sunum, ifade etme ve meşgul olma yolları sağlamak gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çoklu sunum yapmaya örnektir? A. Öğrenme ortamında çevresel düzenlemeler yapma. B. Öğretim sürecinde videolar, sunumlar, kitaplar, görseller gibi yazılı ve görsel birbirinden çeşitli yollar kullanma. C. Sözlü, yazılı, resmederek, çizim yaparak, bilgisayar ya da dijital araçları kullanarak kendilerini ifade etmelerine olanak sağlama. D. Grup çalışmaları, oyunlaştırmalar, etkileşimli süreçleri işler hale getirme. E. Öğrencilerin gereksinimlerine göre kullandıkları materyalleri uyarlama. Bu sorumuzun doğru cevabı öğretim sürecinde videolar, sunumlar, kitaplar, görseller gibi yazılı ve görsel birbirinden çeşitli yollar kullanma olmalı.
Yeni sorumuz, ritüeller derin anlam içeren süreçler ya da günlük rutinlerdir. Teknik bir eylemden daha fazlasıdır. Her okulda sabah alınan yoklamadan öğlen okuldan dağılıncaya kadar yüzlerce alışkanlık vardır. Bu rutin olaylar okulun misyon ve değerleriyle birleştirilebilirse okula ruh kazandırılır ve kültürel bağlantılar güçlenir. Aşağıdakilerden hangisi okulların açıldığı ilk günlere özgü önerilen karşılama ritüellerinden birisidir? A. Tanışma yemeği, senebaşı okul kahvaltısı. B. Mezuniyet törenleri. C. Yıl sonu çay partisi kahvaltısı. D. Yılbaşı partisi. E. Okulda kapanış yemeği. Doğru cevabımız A. Tanışma yemeği, senebaşı okul kahvaltısı olmalı. Son on sorumuz bugünlük. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Atatürk'ün direktifiyle kurulan bir dernektir. Eğitim alanında faaliyet göstermekte olup aynı zamanda yeterli maddi olanağa sahip olamayan, ahlaklı, anlayışlı ve çalışkan Türk çocuklarının eğitimlerini desteklemektedir. Türk eğitim hayatına maddi ve bilimsel katkılar sağlamaktadır. Hakkında bilgi verilen ve eğitimin önemli paydaşlarından olan sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? A. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. B. Türk Eğitim Derneği. C. Türkiye Eğitim Vakfı. D. Milli Eğitim Vakfı. E. Başka Bir Okul Mümkün Derneği. Doğru cevabımız B şıkkında bulunan Türk Eğitim Derneği olmalı. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on yedi yılında toplumun öğretmenlerden beklentileri ile ulusal ve uluslararası gelişmelerin gerektirdiği ihtiyaçları gözeterek yetkin bir öğretmenin tüm özellikleri ile tanımlanmasını hedeflemiş ve öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri içeriğinde üç yeterli alanı tanımlamıştır. Bu üç yeterlilik alanında on bir yeterlilik ve altmış beş gösterge belirlenerek yetkin bir öğretmenin sahip olması gereken nitelikler bütüncül bir biçimde ele alınmıştır. Metinde bahsi geçen üç yeterlilik alanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Mesleki bilgi, mesleki beceri, karakter ve anlayış. B. Mesleki bilgi, mesleki beceri, duygu ve düşünceler. C. Mesleki bilgi, mesleki beceri, söylem ve eylemler. D. Mesleki bilgi, mesleki beceri, fikir ve hareketler. E. Mesleki bilgi, mesleki beceri, tutum ve değerler. Bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkında bulunan mesleki bilgi, mesleki beceri, tutum ve değerler olmalı.
Son zamanlarda ülkemiz özelinde gündemde yer alan mülteci grupların eğitimi dikkate alındığında bazı sorunların yaşandığı görülmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunlardan birisi değildir? Psikososyal parantez içinde travmalar, B. Uyum parantez içinde farklı kültür, C. Yüksek düzeyde özgüven, D. Sistemsel parantez içinde farklı eğitim sistemi, E. Ailevi parantez içinde kayıplar, yoksulluk. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkında bulunan yüksek düzeyde özgüven olmalı. Yer küreyi saran ve onun yaşanabilir bir gezegen olmasını sağlayan çeşitli gazlardan oluşan gaz örtüsüdür. Bulut, yağış ve fırtına oluşumları ve benzeri gibi iklim, hava olayları büyük bölümü troposfer ve stratosferde gerçekleşir. Azot, oksijen, argon gibi temel gazlar ile su buharı, karbondioksit ve metan gibi başlıca sera gazlarının büyük bölümü yine bu iki katmanda bulunur. Yukarıda özellikleri verilen, kısmen verilen ve yeryüzünün yaşanabilir bir mekana dönüştüren coğrafi kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Hava, B. İklim, C. Bulut, D. Atmosfer, E. Yağış. Doğru cevabımız D şıkkında bulunan atmosfer olmalı. Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük rolü olan fütüvvet ve ahilik kültürünün de inşa etmek istediği ahlakın neredeyse bütünüyle cömertlik üzerine kurulduğu görülür. Üstelik bu cömertlik kendinden olan ya da olmayan biçimde bir ayrımı kesinlikle reddeder. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fütüvvet ve cömertlik kavramlarının sonucunda oluşur? A. Misafirperverlik, B. Kalıp yargı, C. Ötekileştirme, D. Damgalama, E. Sosyal dışlanma. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkında bulunan misafirperverlik olmalı. Yeni sorumuz, Türkiye'deki egemen iklim tipi ise birçok farklı bölgesel alt iklim ve yağış rejimi tipleri bulunmasına karşın kışı ılıman, soğuk ve yağışlı, yazı kurak ve sıcak, çok sıcak, subtropikal, subtropikal nokta nokta iklimidir. Metinde boşluğa getirilmesi gereken kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Karadeniz, B. Akdeniz, C. Marmara, D. Karasal, E. Doğu Akdeniz. Doğru cevabımız Akdeniz iklimi olmalı. Evet, son üç sorumuz.
Tabloda gezegenimizin yüzey sıcaklığına ilişkin değerleri açıklamaları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Birinci e, e, değerimiz bir nokta iki derece. A. Uluslararası kabul gören geri dönülmezlik eşik. İkinci cümle bir buçuk derece. B. yüz yılın sonuna kadar kabul edilebilir en fazla artış. Üçüncü cümlemiz iki nokta sıfır derece. C. Sanayi devriminden bu yana artan oran. dört. üç nokta sıfır mevcut düzenekte devam edildiğinde ulaşılacak aşırı seviye. Doğru olarak verilen seçilik bir B, iki A, üç C, dört D, B şıkkı bir A, iki B, üç C, dört D. Üçüncü sorumuz şıkkımız bir C, iki A, üç B, dört D. E, D şıkkı bir A, iki C, üç B, dört D. E şıkkımız bir C, iki B, üç A, dört D. E, arkadaşlar burada bir şey hatırlatmak istiyorum. E, görmede sorun yaşayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Bu şıkkı nasıl söyleyebilirim onu çok bilemedim. Haklarını helal etsinler. altmış sekizinci sorumuz. İnsan kaynaklı iklim değişikliğinin dünyanın her yerindeki birçok hava ve iklim ekstremlerini, aşırılıklarını şimdiden etkilediğini görüyoruz. Öyle ki denizlerdeki ısı dalgalarının sıklığı bin dokuz yüz seksenlerden bu yana yaklaşık iki katına çıkmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliğinin göstergelerinden değildir? A. İneklerin aşırı metan gazı çıkarması. B. Sıcak hava dalgaları. C. Daha kuvvetli ve şiddetli yağışlar. D. Kuraklık. E. Kasırgalar, tropikal siklonlar. Doğru cevabımız A şıkkı, ineklerin aşırı metan gazı çıkarması. Paris Antlaşması uzun erimli sıcaklık hedefi bir buçuk iki derece. İklim ikinci cümlemiz iklim direngen ve düşük salınımlı kalkınma. Üçüncü finansman akışı. Maddelerinden hangisi veya hangilerini gerçekleştirmeyi hedef olarak almıştır? A bir, B iki, C bir iki, D bir üç, E bir iki üç. Tekrar okuyalım. Birinci cümlemiz uzun erimli sıcaklık hedefi bir buçuk iki derece. İkinci cümlemiz iklim direngen ve düşük salımlı kalkınma. üç. Finansal akışın. Doğru cevabımız bir, iki ve üç. E şıkkı olmalıymış.
Bugünkü son sorumuz aşağıdakilerden hangisi emisyon azaltım önlemleri arasında sayılmaz? A. Elektrifi, elektrifikasyon için düşük karbonlu yakıtların tercih edilmesi. B. Yenilebilir ve sınırlı da olsa nükleer enerji kaynaklarından enerji temini. C. Biyoyakıtların ve hidrojen yakıtların ulaştırma sektöründe kullanılması. D. Demiryolu yerine karayolu ve havayolu ile ulaşımın teşvik edilmesi. E. Yakıt verimi yüksek motorların ve ham madde olarak geri kazanılmış malzemelerin kullanımı. Doğru şıkkımız demiryolu yerine karayolu ve havayolu ulaşımının teşvik edilmesi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eyüp Yıldırım hocamın hazırlamış olduğu sorulardan kırk ve yetmiş arasındakileri cevapladık. İnşallah yarın e, tamamlayacağız. Hem hocama teşekkür ediyoruz hem dinleyen arkadaşlara başarılar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.